En uzun ömürlü yıldızlar bile 10 trilyon yıl sonra sönünce insanlar nasıl hayatta kalacak? Dünyaya ısı ve ışık yayan güneş 5 milyar yıl sonra solarak beyaz cüceye dönüşecek. Bugün yanan kırmızı cüce yıldızlar da 10 trilyon yıl sonra ışık saçmayı durduracak. Biz insanlar ve varsa dünya dışı uygarlıkların kendimizi küresel ısınma veya nükleer savaşla yok etmeyeceğimizi varsayarsak, evrenin yaşlılığında varlığımızı nasıl sürdüreceğiz? Peki Güneş 5 milyar yıl sonra ölünce evrende var olabilecek diğer canlı türleri de ortadan kalkacak mı? Yoksa kırmızı cüceler yaşamın ömrünü güneşin çok ötesine uzatabilir mi? Torunlarımız robotlar veya dünya dışı zeka galaksimizin trilyonlarca yıl sonraki uzak geleceğine tanıklık ederse ne görecekler? Doğal veya yapay yaşam yıldızlar sönmeye başladıktan sonra ne kadar sürebilir? Bu videomuzda uzak gelecekle ilgili bir senaryoyu canlandırmaya çalışacağız. Yalnız senaryonun ana temasında insanların yok olmaktan kurtulacağını varsayacağız. Bakalım neler olacak? Güneşin parlaklığı 1 milyar yılda %10 artacak. Bu da gezegenimizi sadece 300 yılda düdüklü tencere dünyası Venüs'e dönüştürecek olan küresel ısınmaya yol açacak. Yine de bütün bunlara göğüs gerdiğimizi düşünelim. 5 milyar yıl sonra Güneş'in kırmızı dev haline gelerek okyanusları buharlaştırıp dünyayı yutması ve yakıp kavurmasından kurtuluyoruz. Belki dünya yörüngesine dev güneş şemsiyeleri yerleştiriyor ya da gezegeni Mars yörüngesine öteliyoruz. Sonra ne kadar yaşayabiliriz? Samanyolu 3,5 milyar yıl sonra Andromeda galaksisi ile çarpışmaya başlayacak ve çarpışması 8 milyar yıl sonra tamamlanacak. Biz de Samanyolu'nun yaşlı kırmızı cücelerden oluşan yumurta şekilli ölü bir galaksiye dönüşmesine dayandık diyelim. Öyle ki Güneşimiz 5 milyar yıl sonra bir değil iki kez kırmızı dev haline gelerek Venüs'ü yutuyor. Ama biz dünyayı korumayı başarıyor veya alıp başımızı gidiyoruz. Ya kanlı canlı insanlar olarak galaksideki başka gezegenlere yayılıyor ya da zihnimizi robotlara yükleyip ölümsüz varlıklara dönüşerek galaksiyi süper zeki Von Neumann sondalarıyla kolonileştiriyoruz. Her durumda güneş benzeri yıldızlar 5 milyar yılda sönüp beyaz cüceye dönüşecek ve galaksimizde 10 milyar yıl sonra yeni güneş benzeri yıldızlar oluşturmayı büyük ölçüde durduracak.
15 milyar yıl sonra Samanyolu oldukça soluk ve karanlık bir yer olacak. Biz de ister insan ister robot olalım, yaşamak için enerjiye ihtiyaç duyacağız. Termodinamik gereği organik veya inorganik bütün makineler enerjiyi bir yerden alıp başka bir yere koyar ve bünyesinden geçirirken de yaşamak ya da çalışmak gibi yararlı iş yapar. Bu nedenle robot da olsak varlığımızı sürdürmek için yeni yıldızlar bulmamız gerekecek. Peki güneşler sönerken ne yapacağız? Bizi ne kurtaracak? Evrende yaşamak istiyorsak en uzun ömürlü yıldızlara bakalım. Bunlar yıldızların 4'te 3'ünü oluşturan kırmızı cücelerdir ve kırmızı cücelerin ömrü de tipine göre 1, 10 hatta 20 trilyon yılı bulabilir. Ölü galaksilerin bile en az 80 trilyon yıl boyunca yeni kırmızı cüceler doğuracağını düşünürsek, yaşamın kırmızı cüceler sayesinde 100 trilyon yıl sürebileceğini görüyoruz. Peki kırmızı cüceler neden bu kadar uzun ömürlü? Ana sıralamadaki yıldızlar hidrojen ve helyum füzyonuyla enerji üretir. Örneğin Güneş saniyede 600 milyon ton hidrojeni helyuma dönüştürüyor ve saniyede 4 ila 1026 watt enerji üretiyor. Bu her saniye dünyadaki bütün nükleer silahların 20 milyon katını patlatıyor demek. Elbette Güneş yaşlandıkça çekirdeği büzülecek ve hidrojeni daha hızlı yakacak. Bu süreçte parlaklık ve sıcaklığı gittikçe artacak. Nihayet yaklaşık 5 milyar yıl sonra çekirdeğindeki hidrojeni tüketecek ve helyum yakmaya başlayacak. Helyum çok daha hızlı ve sıcak yanarak güneşi şişirecek. Güneş kırmızı deve dönüşerek dış gaz katmanlarını uzaya üfleyecek ve beyaz cüce olup sönecek. Güneşten 8-10 kat kütleli yıldızlar nükleer yakıtını birkaç 10 milyon yılda tüketirken Güneş gibi G2 sınıfı sarı cücelerin toplam ömrü 10 milyar yıl olacak. Güneşten hafif yıldızlar ise yakıtını daha yavaş yakacak. İşte kırmızı cücelerin sırrı budur. Kırmızı cücelerin kütlesi Güneş'in binde 8'i ile %60'ı kadardır. Şimdi insanların 10 trilyon yıl yaşamasını sağlayacak kırmızı cücelere bir bakalım. Bunların kütlesi Güneş'in %10 veya daha azıdır ve %10'u baz alırsak hidrojen yakıtını Güneş'ten 1000 kat yavaş yaktıklarını görürüz. Bu yüzden 10 trilyon yıl yaşarlar. Şimdi diyeceksiniz ki iyi de kırmızı cüceler az yaksa da Güneş'ten çok küçüktür. Bu yüzden hidrojen yakıtı da çok az olmalıdır. Yanlış. Güneşin ömrünün sadece 10 milyar yıl olmasının nedeni hidrojeninin az olması değil, sadece çekirdeğindeki hidrojeni yakıyor olmasıdır.
Bu ne demek derseniz, güneşin çekirdeği kırmızı cücelerin çekirdeğinden çok daha sıcaktır. Bu yüzden ışınımsaldır, radyatif. Kısacası şiddetli radyasyon üretir. Bu da üst gaz katmanlarındaki hidrojeni genleştirerek çekirdekten uzak tutar. Güneşin iç yapısı tıpkı dünya gibi katmanlı olduğu için çekirdeği de sadece merkezdeki hidrojene erişip yakabilir. Güneşin hidrojeninin %10'unu yakması ömrünü kısaltır. Soğuk çekirdekli kırmızı cüceler ise sahip olduğu hidrojenin tamamını, yani yıldızın tamamını tıpkı kor ateş gibi yavaş yavaş yakar. Özetle kırmızı cüceler 1000 kat uzun yaşar. Peki ya 10 trilyon yıl sonra kırmızı cüceler sönmeye başlayınca ne olacak? Tıpkı güneş gibi kırmızı cüceler de yaşlandıkça ısınır ve nükleer füzyon reaksiyonları 10 kat hızlanır. Ama yaşlanırken bile hidrojeni 100 kat yavaş yakmaya devam ederler. Ayrıca güneş gibi ömrünün son yıllarında şişip kırmızı cüceye dönüşmezler ve civar gezegenleri yutup yok etmezler. Bunun yerine yüzey sıcaklığı 8700 derecenin üzerine çıkar. Yani güneşten sıcak olurlar. Sonuçta yaşlı kırmızı cüceler aslında mavi cücedir ki bunlar asıl yaşlandığı zaman hayatı destekleyecek kadar sıcak olur. Mavi cüceler en az 5 milyar yıl daha yanmaya devam eder. Biz insanlar da 10 trilyon yıl sonra yaşlanan mavi cücelerin yörüngesindeki gezegenlerde mutlu mesut yaşayabiliriz. Ama hayır, maalesef o kadar kolay değil. Eğer 10 trilyon yıl yaşayacaksak kırmızı cücelerin eksiklerini görelim. Evrendeki yıldızların %75'i kırmızı cüce dedik. Bunların %51'inin yörüngesinde hayata elverişli olacak kadar yakın dönen, yüzeyinde okyanuslar olacak kadar sıcak olan dünya benzeri kayalık gezegenler vardır. Bu da sadece galaksimizdeki kırmızı cücelerde yaşama elverişli olabilecek 4 milyar gezegen olması demektir. Ama birkaç sorun var. Kırmızı cüceler küçük ve soluktur. Yani gezegenlerin yeterince ısınmak için yıldıza Merkür'den daha yakın olması gerekir. Bu nedenle gelgit kilidine maruz kalan gezegenlerin bir yüzü hep güneşe dönük olur. Güneş yüzü aşırı ısınırken arka yüzde kalın buzullarla birlikte dondurucu soğuklar hüküm sürer. Gerçi gezegen atmosferi iki yüz arasındaki sıcaklık farkını azaltabilir ve bu da yaşama izin verebilir. Ama yıldıza yakınlık bambaşka sorunlara yol açar. Kırmızı cüceler tıpkı kanişlerin kendinden büyük köpeklere havlaması gibi beklenmedik ölçüde hırçın olabilir. Bunlar çok güçlü ve büyük güneş fırtınaları üretir.
Aşırı radyasyon dünya benzeri gezegenlerin atmosferini tıpkı Mars'a olduğu gibi daha hayat ortaya çıkmadan yok edebilir. Maalesef tersi de olabilir. Genç kırmızı cüceler dev lekelerle kaplanır. Güneş lekeleri yıldızın sıcaklığını aylar boyunca %40'a kadar azaltarak gezegendeki okyanusların donmasına yol açar. Bütün bu nedenlerle galakside yaşama en elverişli yıldızlar güneş benzeri yıldızlardır. Ama biz uzak gelecekten söz ediyoruz, değil mi? O zaman güneşler ölecek ve biz kırmızı cücelerle yetinmek zorunda kalacağız. Neyse ki onlar da mavi cücelere dönüşmeye başlayacak. Kısacası uygarlığımız birkaç yüzyıl içinde gezegenlerin yörüngesini değiştirecek veya onları güneş fırtınalarından koruyacak teknolojiye sahip olabilir. Biz de güneş benzeri yıldızların ardından kırmızı ve mavi cücelere güvenle yerleşebiliriz. Öncelikle Satürn büyüklüğündeki ultra soğuk kırmızı cüceler pek sakin oluyor ve ölümcül güneş fırtınalarına yol açmıyor. Bu nedenle ultra soğuk kırmızı cüceler şimdiden hayata elverişli olabilir. Gerçi gezegenlerin ısınmak için bunlara aşırı yakın olması gerekir. Ama gelgit kilidi sorun olmaz. Gezegenin bir yüzü kırmızı cüceye baksa ve yıldız gökyüzünün yarısından fazlasını kaplasa bile soluk kırmızı ışık yayacaktır. Bu gezegenler ebedi alacakaranlıkta pek klastrofobik olur. Ayrıca ultra soğuk kırmızı cüceler 20 trilyon yıl yaşayabilir ve ölmeden mavi cüceye dönüşerek soğuk olma dezavantajını ortadan kaldırır. Ama dahası var. Dünyaya en yakın yıldız olan Proxima c gibi hiperaktif kırmızı cüceler yaşlanırken sakinleşecektir. Yani 10 trilyon yaşındaki kırmızı cüceler tehlikeli güneş fırtınalarına yol açmayacaktır. Üstelik kırmızı cücelerin toplam ömrü 100 trilyon yıldır. Evet, hiçbiri 20 trilyon yıldan uzun yaşamaz ama galaksimiz yaklaşık 100 trilyon yıl boyunca kırmızı cüce üretmeye devam edecek. Şunu da hesaba katalım. Kırmızı cüceler mavi cüceye dönüşünce eskiden onlara uygun uzaklıkta olan dünyalar yaşanmayacak kadar sıcak olabilir. Fakat bu kez de uzak ve donmuş buzlu dünyalar ısınacaktır. Dünyada insanlar 4 milyar yılda ortaya çıktığına ve yaşam en az 4,3 milyar yaşında olduğuna göre 5 milyar yıl yanacak mavi cüceler de uzak gelecekte yaşamı desteklemeye devam edecektir. Öyle ki bugün insanlar galaksimizdeki tek zeki canlı türü olsa dahi evrenimiz 100 trilyon yıl içinde milyarlarca dünya dışı uygarlık doğurabilir. Bugün yaşam evrende nadir olsa bile asıl yıldızların son yıllarında yaşam evrende yaygınlaşabilir. Peki son kırmızı cüceler de söndüğü zaman ne olacak?
Mavi cüceler söndüğünde büyük ölçüde helyum 4 içeren beyaz cücelere dönüşecek. Helyum 4 de nükleer füzyon yakıtıdır ki beyaz cüceler torunlarımızın şehirlerini ısıtan reaktörleri milyarlarca yıl boyunca besleyebilir. Gerçi beyaz cücelerden helyum 4 çıkarmak zordur. Güneş kütleli en ağır beyaz cücelerden kaçış hızı 6541 km bölü saniyedir. Bu nedenle standart beyaz cücelerin süper yoğun kabuğundan helyum çıkarmak pratik değildir. Zaten bunların kimyasal bileşimi kırmızı cüce kalıntısı beyaz cücelerden farklıdır. Öte yandan en hafif beyaz cüce Güneş'in binde 15'i kadar kütleye sahiptir. Ama çapı 12.942 kilometre ile dünyadan az büyüktür. Bunların yüzeyinden kaçış hızı saniyede 980 ila 1000 kilometredir. Yani güneşten %40 fazladır. Bu nispeten düşük hız 10 trilyon yıl sonraya kalmayı başaran süper gelişmiş bir uygarlığın beyaz cüceden helyum çekmesine sorun çıkarmayabilir ama termodinamik yasalarını da dikkate almak gerekiyor. Beyaz cücelerden helyum çıkarmaktansa bunların soğuyana dek saçtığı parlak beyaz ışıktan yararlanmak daha iyi olur. Peki ya siyah cüceler? Çünkü her şeyin bir sonu var. Siyah cüceler insanların sonu mu? Öncelikle beyaz cüceler ultra soğuk kırmızı cücelerden bile küçük ve soluktur. Hiçbir gezegen bunlara ısınacak kadar yakın olamaz. Çünkü çok yaklaşmaları gerekir ve o zaman da beyaz cücenin gelgit etkisiyle parçalanırlar. Öte yandan beyaz cüceler tümüyle soğuyup siyah cüceye dönüşene dek 15 milyar yıl geçer. Bu sırada beyaz cüceleri yüzük gibi saran halka dünyalar inşa ederek şehirlerimizi beyaz cüce ışığında aydınlatmaya devam edebiliriz. Beyaz cüceleri aynı anda kullanmayız ve biri siyaha döndüğü zaman göç etmek üzere saklarız. Şehirlerimizi çalıştıracak nükleer füzyon reaktörleri için gereken yakıtı ise Jüpiter gibi gaz devleri ve Uranüs gibi buz devlerinden çıkarabiliriz. Sonuç olarak evren 100 trilyon yıl artı 15 milyar bonus yıl boyunca yıldızlarla yaşamı destekleyecektir. Peki ya sonra insanlar nasıl hayatta kalabilir? Sanılanın aksine 100 trilyon yıl sonra canlı insan sayısının trilyonları bulacağını sanmıyoruz. Nüfus artışı şimdiden yavaşlıyor ve 2100'de 8,8 milyarla sabitlenmesi bekleniyor. Gelecekte ise insanlar zihinlerini az enerji tüketen bilgisayarlara yükleyebilirler. Buna rağmen evrenin yaşlılığında yıldızlar sönünce iki çaremiz olacak. 200 trilyon yıl sonra enerjimiz o kadar azalacak ki yeni kırmızı cüceler üretemeyeceğiz. Zaten evren genişlediği için bütün galaksiler bizden uzaklaşmış olacak. Böylece Andromeda ve zamanla civarındaki 60-80 küçük galaksinin çarpışmasıyla kütlesi 3 katına çıkan Samanyolu'yla sınırlı kalacağız.
Ancak kırmızı cüceleri çok yavaş yenilersek ömrümüzü 200 trilyon yıl yerine 1000 trilyon yıla kadar çıkarabiliriz. Bu yapay kırmızı cüceleri ne kadar tutumlu kullanacağımıza bağlıdır. Evet, yıldızları itip çarpıştıracak bir teknoloji var. Shkadov iticileri. Her durumda bir gün evrenden geriye sadece kara delikler kalacak. O zaman da zihnimizi yüklediğimiz bilgisayarların saatini aşırı yavaşlatabiliriz. Mesela saatlerimiz saniyede bir kez tıklamak yerine 1 milyar yılda bir kez tıklayabilir. Bu tür süper yavaş bir yaşamla insanlar daha uzun süre hayatta kalabilirler. Peki yok oluşumuz kader mi? Kendimizi bu teknolojileri geliştirmeden, yani önümüzdeki 100 yılda yok etmezsek ölümsüz de olabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.